141. sayfaya da geldik. Kitabın bir %70'i bitmiş oluyor böylece. Güzel, devam edelim buradan. 7. sorudayız. Şimdi şu kısım 16 bölü 17 oldu. Ardından bölü 112 diyor. Biz bunu ne yapıyorduk? Çarpı 1 bölü 112 diye yazıyorduk şu kısmı. Yani şöyle çarpı 1 bölü 112. Şunları sadeleştirirsek kaç olacak? 7 olacak sanırım. 17 ile de 7'yi çarparsak buradan kaç olacak? 119. Güzel. Şimdi şuradan da artı 1 var. Yani 1 artı 1 bölü 119. Burada şurası 60 olacak, onu söylemeyi unuttum. Şu kısım 120 bölü 119 olacak. O halde son hali 1 eksi 120 bölü 119 bölü 60 olacak. Yani şu kısmı zaten direkt düz bir şekilde bölersek 1 eksi 120 bölü 119 çarpı ikincisini ters çevirip çarpıyorduk zaten. 1 bölü 60 oldu. Şu ikisi gitti, burası 2 oldu. 1 eksi 2 bölü 119 olacak. O da 119 eksi 2 bölü 119 oluyor. Buradan da 117 bölü 119 olacak cevap. 8'e geçtik. Şurayı da 3 diye düzeltmemiz gerekiyor. Şimdi burada da yine aynı şekilde başladık. 16 bölü 19 oldu. Güzel. Sonrasında da 128 var aşağıda. Çarpı 1 bölü 128 yapacağız. Yaptık bunu da. Şöyle sadeleştirdim, 8 oldu. 19 çarpı 8 olacak burası. Yani 152 oldu. Güzel. Bir de şurada artı 1 var. Yani 1 ekleyelim buna bir de. Şöyle şu tarafını yazalım, olmadı. Şöyle artı 1 yapalım. O zaman burası da şöyle 152 ile genişletilmiş hali oluyor. Yani 1 artı 152 bölü 152 yaparsak 153 bölü 152 olur. Ardından da bunu zaten 153'e bölmemizi istiyor. Yani şöyle direkt yazalım. 153 bölü 152. Uzun kesir çizgisi. Burası da 153 olacak. Yani şöyle yazabiliriz bunu da. Çarpı 1 bölü 153. Bunları da götürdük birbirine. 1 bölü 152. Güzel. Buradan da 1 eksi diyor. Yani 1 eksi 1 bölü 152 olmuş olacak. Eşittir 151 bölü 152'dir cevap. Evet, aynı mantık. Yani değişen hiçbir şey yok gördüğünüz üzere. Şurada da kaç oluyor? 17 bölü 18. Sonra çarpı 1 bölü 119 yapacağız burayı da. Demin de bunu yapmıştık aslında. Burası 7 olacak. Eşittir 1 bölü 18 çarpı 7. Bunu nasıl yapabilirsin? İşte 10 ile 7'yi çarparsın 70. Sonra 8 ile 7'yi çarparsın 56 olur. Sonra bu ikisini toplarsın 70 ile 56'yı.
126 olur. Sonra da artı 1 var. Artı 1'i de şöyle ekleyeyim ucuna. 127 bölü 126. Sonrasında da bölü 127 demiş. Yani çarpı 1 bölü 127 diyebiliriz buna. O halde yapalım hemen burayı. 1 bölü 127 yaptık. Bunlar birbirini götürdü. 1 bölü 126 oldu burası. Bir de şu uçta 1 eksi var. Yani 1 eksi 1 bölü 126 olur. Buradan da 125 bölü 126 olacak. Geçtik 10. soruya. Şimdi şuradan şurayı bir eksi olarak bir düzelteyim. Güzel. Şimdi şu kısım 19 bölü 21 olacak. Ardından ne yapıyorduk? Çarpı 1 bölü 133. Şimdi bunlar birbirini götürecek. Şöyle şuraya 7 dedik. 1 bölü 147 oldu burası. Sonrasında da şurada 1 eksi ibaresi var. 1 eksi 1 bölü 147 eşittir 146 bölü 147. Sonrasında 73'e bölmüş. Burada ne yapıyorduk? Çarpı 1 bölü 73 yapıyorduk. Çarpı 1 bölü 73. Şunlar birbirini götürsün yine 2. 2 bölü 147. Sonrasında yine şöyle bir eksi durumu var. 1 eksi 2 bölü 147 yaparız. Buradan da 145 bölü 147 olur. Şurada da bir düzeltmemiz olacak. Şunu şöyle eksi yaptım. Şimdi burası 18 bölü 19 oldu. Çarpı 126 var burada. 1 bölü 126 diyorum buraya. Sadeleştirdik. 7 oldu. 19 çarpı 7. 19 çarpı 7'yi şöyle de düşünebilirsiniz. Yani 20 çarpı 7 kaç oluyor? 140 oluyor. Bir tane daha 7 çıkaralım. Yani 19 tane var anlamında. 133. Kolaylık olsun diye 1 bölü 133 oldu. Güzel. Sonrasında da 1 eksi var. 1 eksi 1 bölü 133 eşittir 132 bölü 133 olacak. Güzel. Sonrasında şu kısmı tamamen hallettik. Yani bu kesir çizgisinin üzerine. O zaman şuradaki 66 var. 66'ya böleceğiz. Yani kısacası 1 bölü 66 ile çarpacağız. O zaman şunlar da bir sadeleşti. 2 dedik. 2 bölü 133 oldu. Ardından şimdi en son aşamayı yapabiliriz. 1 eksi 2 bölü 133 bulduk değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam evet. O zaman buradan da kaç olacak? 133 eksi 2 bölü 133'ten 131 bölü 133 oldu. Güzel. Bu sıra sendeyi de bitirmiş olduk. Şimdi yeni bir çözüm örneğimiz var. Şimdi burada hani hangisinden başlayayım gibi düşünebilirsiniz. Yani düşünmenize gerek yok. İstediğinizden başlayabilirsiniz açıkçası. Bu mavi kısımdan da yeşilden de hiçbir önemi yok. Hatta şöyle bakalım. Mesela ilk önce diyelim ki maviden başladınız, yani üst kısımdan. Sonrasında da bu kısmı yapmanız lazım. 3 bölü 2 oluyor. Ardından bölmede ne yapıyorduk? Birincisi aynen kalır, ikincisi ters çevir çarpılır. O yüzden buradaki 4 bölü 3 ile 3 bölü 2 tabi takla atıyor. Ters çevriliyor. 2 bölü 3 oluyor.
Bunları çarparsanız 8 bölü 9 olur. Buradan da 17 bölü 9 olacak. Yapalım. Şurada 2 ile genişlettim. Kaç oldu burası? 4 artı 1 bölü 2. 5 bölü 2 oldu. Aşağı kısımda da şöyle 6 ile genişletmem lazım. Paydaları eşitledik. 6 eksi 1 bölü 6 yani 5 bölü 6. Güzel. Yani son durum şöyle bir şey oluyor. 1 artı, şimdi 5 bölü 2 var yukarıda. Aşağıda da 5 bölü 6. Yani böleceğimiz için 5 bölü 6'yı bir takla attıralım burada biz. O zaman 5 bölü 2 çarpı 6 bölü 5 olacak. Şunlar birbirini götürdü. Burada 3 olsun. Yani 1 artı 3'ten cevap 4 oluyor. Yine hızlı davranıp 1 çarpı 21 artı 1 daha 22 bölü 21 olur. Burada da 1 ile 63 çarpalım. 63 olacak. 19 çıkaralım. Burası da 44 oluyor. 44 bölü 63. Güzel. Şöyle çarpı diyelim. Şunu bir takla attıralım. 63 bölü 44 oldu. Şunlarla şunun ikisini bir sadeleştirelim. Burası 3 oldu. Şunlar da 2 oldu. Yani 3 bölü 2. Yani şu kısım 3 bölü 2 oluyor. Yani 1,5. Burada da 1 var. Toplarsak 2,5 anlamına gelen 5 bölü 2 olacak. Şimdi burada çarptık. 1 ile 21 çarptık. Sonra 2 ekledik. Ne olmuş olacak? 23 bölü 21. Sonrasında burada 1 ile 105'i çarpacağız. 13 çıkartacağız. Oradan da 105 eksi 13 bölü 105 olacak. Şu kısım da zaten kaç oluyor? 92 oluyor. Tamam. Bunu şöyle bir takla attıralım buraya getirip. 92'yi aşağı alalım. 105'i de yukarı. Tamam. Çok güzel oldu. Şunlar sadeleşti. 5. Şu ikisi de sadeleşti. Kaç oluyor burada? 4. Yani 5 bölü 4 oldu burası. Kısacası 1 artı 5 bölü 4'ü soruyor bana. Bu da 9 bölü 4 olur. Şimdi şurası ne oluyor? 22 ile 3'ü topla. 25 bölü 22. Burada da hani 1 ile 110'u çarpıyoruz. Sonra eksi 10 diyoruz. Yani 10 çıkarıyoruz. 100 olacak. Yani 100 bölü 110. Bunu da tabii takla attırmamız lazım. Bölüm olduğu için. Şimdi şurası 4 oldu. Ardından şu kısımda 5 olacak. Yani 5 bölü 4. 3 artı 5 bölü 4'ten ne yapıyorduk? Çarpıyoruz. 3 kere 4 12. 5 ekle 17. 17 bölü 4. Bakın şurada eksi olsaydı yani 3 ile 4'ü biz yine çarpardık. 12 ama eksi 5 yapardık. Yani 12 eksi 5 yapardık. O da 7 olurdu. 7 bölü 4 derdik. Ama artı da olduğu için 17 bölü 4 diyeceğiz.
Eşittir 25 bölü 22 çarpı diyorum artık alışkanlık oldu. Çarpı 132'den 7'yi çıkartacağız. Bölü 132. Yani şu kısım 125 oluyor. Demek ki burası 132 bölü 125 olacak. Şimdi bakıyoruz şunlar sadeleşiyor gibi. 6 oldu. Bunlar da 5 oldu. 6 bölü 5. 2 artı 6 bölü 5'ten burası 16 bölü 5'tir. Yine aynen devam. 24 bölü 23. Şu kısımda da 115 eksi 19 bölü 115 olacak. Şimdi burada şey diye de düşünebilirsiniz ya. Mesela bir 15 çıkaralım 115'ten. Kaç oluyor? 100 oluyor. Bakın şöyle diyeyim. 100 oldu değil mi? Ama şimdi bizim 15 değil de 19 çıkarmamız lazım. Bir 4 daha çıkaralım. 96. O zaman işte 96 bölü 115 olacak burası. Şuraya da çarpı takla atmış hali 115 bölü 96'yı yazalım. Şunlar sadeleşti, 4 oldu. Şu ikisi de sadeleşir, 5 oluyor. Evet, 5 bölü 4. Yani 5 bölü 4 eksi 1 olacak. Buradan da bu kaç oluyor? 1 bölü 4 olacak. 7. soru. Şuraya 26 bölü 25 dedik. Sonrasında şu kısımda 2 ile bir çarpalım. Kaç olacak? 250 oluyor. 250 eksi 120 bölü 125 olacak. Yani şu kısım 130 oluyor. Tamam, çarpı 130, burası da 125 diyelim. Tamam. Burası 5 oldu. Ardından şu kısımda sadece bu da 5 olur. 5'e de 5 sadeleştir. 1. Yani direkt 1 artı 2'den 3. Bu sefer tam sayı çıktı. Sayfanın yan tarafına geçelim. Şimdi 8'deyiz. Bu sefer çıkartma. Yani 22 bölü 23 oldu. Ardından çarpı diyeyim. Şu ikisini bir çarpalım. Ne olacak burası? 322 oluyor değil mi? Eksi 146 bölü 161. Şimdi 322'den 146'yı çıkarırsak kaç olacak? 176 olacak. Ardından şurası da 161'miş. Güzel, tamam. Şimdi bunları bir sadeleştirelim. Şunları sadeleştirsek burası direkt 8 olacak. Ardından 23 ile de 161'i sadeleştirelim. Şimdi aklınıza direkt gelmeyebilir. Ben zaten şeyden anladım direkt. Hani 3 ile bitiyor. Bu da 1 ile. Hani 3'e neyi çarparsan 1 ile bir şey olur. 7. Yani çünkü 3 kere 7 21 oluyor. Oradan geliyor. 7 yani 7 bölü 8. 7 bölü 8 eksi 2 olacak buradan. O zaman ne oluyor burası?
Şuraya hatta 8 diyelim. 7 eksi 16 bölü 8 olacak. Yani buradan da eksi 9 bölü 8 oldu. Şimdi şu kısım 2 olacak. O zaman burası ne oluyor? 19 bölü 21 olacak. Şuraya bakalım. 2 ile bir 147'yi çarpmam lazım. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. Hani 147, 150 eksi 3 diye düşünelim. 2 ile çarpalım şöyle. 300. Burası da kaç oluyor? 6 çıkarsa 294. Tabii şuradan da bir 123 çıkartmam lazım benim. 294'ten. O halde 294 eksi 123 dedim. Böldük. Burası kaç oluyor? 171 oluyor değil mi? Tamam, 171 bölü 147. Şimdi takla attırmam lazım benim bunu. O zaman 147 bölü 171 oldu. Güzel. Şimdi bakalım. Şu zaten şey çok mesela 19'da 171 aklınıza gelmeyebilir de yani 19'un 10 katı zaten şey oluyor ya, 190 oluyor. Baktım yani 19 fark var yani. O zaman ondan bir tane daha çıkaralım. 9. Yani öyle düşünebilirsiniz bunları. 9 oldu. Şu zaten daha kolay 7, yani 7 bölü 9. 7 bölü 9 eksi 4 yapacağız burada da. O zaman eksi 4 dedim. Ne olacak burası? Şöyle 9 dedik. 7 eksi 36 bölü 9'dan eksi 29 bölü 9 oldu. Ya bu tip durumlarda şöyle yapabilirsiniz. Hani bunda da yine aynı şekilde mesela arada eksi var ya. Buna çarpınca yani eksi 4'ün önünde ya. Eksi 4 ile 9 çarpıyoruz. Eksi 36. Eksi 36 burada da artı var. Artı 7. Yani şöyle göstereyim. Eksi 36 artı 7 bölü 9. Yani şu tip genişletmeyi yazmadan nasıl yaparım diyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde eksi 29 bölü 8 gelmiş olacak. Bakın. Aynısı. Şimdi burada şöyle yapıyoruz. Bunu zaten kolay artık. 21 bölü 22 dedik. Ardından şurada 2 ile 176 çarpalım. O da 352 olacak. Güzel. Sonrasında eksi 163 yapacağız. Buradan da mesela şöyle düşünebilirsiniz. Yani 7 ekledik 170 oldu. 37 eklersem 200 oluyor. Tamam. Tamam, 200 oldu ya. Hatta şöyle yaparsam 300 olmuş olacak. Sonra buna da 52 ekleyeyim diyebilirsiniz. Buradan da kaç oluyor? 8, şuraya da niye 2 yazdıysak 189. Tamam, burası 189 bölü 176 oldu. Tabi bunu da bir takla attıracağız. 176 bölü 189. O zaman şunlar sadeleşti. Burası 9 oldu. Şunlar da bir sadeleşti. Kaç olacak? 8. Yani 8 bölü 9. 8 bölü 9 artı 5 olacak. Buradan da 5'e 9 çarp 45. 8 ekle 9'a böl. Yani 53 bölü 9 olmuş oluyor burası da.
Evet, sanırım bu son soru oluyor. Bu sıra sendenin. Şimdi 22 bölü 25 dedik buraya. Güzel. Şu ikisini çarparsak kaç oluyor? 350 oluyor. Yani 350'den 130 çıkartacağız. O da 220 oluyor. Yani 220'yi buraya yazdık. 175'i buraya yazdık. Şu zaten kolay. 10 oluyor direkt. Sonra şu ikisini sadeleştirirsek burası da 7 oluyor. Yani 7 bölü 10. Tamam. 7 bölü 10 eksi 3. Bak şöyle düşünebilirsiniz. Eksi 3 ile 10'u çarp. Eksi 30 değil mi? Sonra 7 ekle buna. Niye 7 ekle? Çünkü önünde aslında hiç görülmese bile bir artı vardır. O zaman burası eksi 30 artı 7 bölü 10'dan kaç oluyor? Eksi 23 bölü 10 olmuş olacak. Bu üniteyi de bitirmiş olduk. Kaçıncı üniteye geçtik? 12 sanırım. Şimdi bundan sonra rasyonel sayıları ondalık sayılara çevirmeyi öğreneceğiz. Devirli sayıları öğreneceğiz. Ya aslında bizim bu virgüllü devam eden şeyler dediğimiz var ya, onları öğreneceğiz. O zaman geçiş yapalım bir ondalık sayılara.